Dün Türkiye'de neler oldu? İşte yirmi dört Haziran iki bin yirmi beşin öne çıkan gelişmeleri. Muharrem İnce, Memleket Partisi'nden ayrılarak Cumhuriyet Halk Partisi'ne geri döndü. İnce'ye rozeti partisinin T B M M grup toplantısında takıldı. Bu gelişme siyasette yeni bir dönemin habercisi olabilir. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu hakkında dört yıla kadar hapis istemiyle yeni bir dava açıldı. Dosya siyaset kulislerinde geniş yankı uyandırdı. Milliyetçi Hareket Partisi, M H P, Genel Başkanı Devlet Bahçeli, meclis kürsüsünden yaptığı açıklamada C H P'ye sert eleştiriler yöneltti. Bahçeli, gün birleşme ve dayanışma günüdür ifadelerini kullandı. Türkiye genelinde etkili olan aşırı sıcak hava dalgası yangın riskini artırıyor. Meteoroloji, vatandaşları dikkatli olmaları konusunda uyardı. Öte yandan İran-İsrail arasındaki sıcak çatışmalar uluslararası arenada endişe yaratıyor. Türkiye bu gelişmeleri yakından takip ediyor. Yarın sabah saat yedide Türkiye gündemini yeniden birlikte değerlendirmek üzere görüşmek dileğiyle.